Sevgili izleyenler ve dinleyenler, bu maksatla sizlere bir hususu arz etmek istiyorum. Allah'a inananlar, hepinize hitap ediyorum. Çok yanlış bir işlemin içindesiniz. Şu anda bu ülke üzerinde çoğunluk sizin dışınızdaki insanlardan oluşmuyor. Çoğunluk sizsiniz. Ve siz Allah'ın indinde kendinize düşeni yapmıyorsunuz. Bir birlik sağlayamıyorsunuz. Şeytan sizi her açıdan tesir altına almış. Birçok din grubu tanıyoruz. Herkes sadece kendi cephesinde yaşıyor. Oysa ki Allah Teala diyor ki fırkalara ayrılmayın diyor. O zaman diyor gücünüzü kaybedersiniz diyor. Ve Türkiye'de şu anda İslam'a karşı kesin bir zulüm müessesesi çalışmaktadır. Bu müesseseyi çalışmaktan men edebilecek yegane güç Allah'ın emrinde bir araya gelmektir. Sağ cephe kendinize dikkatle bakın. Kuvvet sizin tarafınızda ama siz onu bölmekle meşgulsünüz. Dikkat edin. Almanya'da Hitler'le Museviler arasında geçen devreye dikkatle bakın. Hepsinin toptan yok edildiği bir noktaya aralarında hiçbir zaman birliğe ulaşamadan vardılar. Tarihte yok olan bütün kavimlere dikkatle bakın. Ayrılığa düştükleri için oraya ulaştılar. Sözümü hiç unutmayın. Gücü siz temsil ediyorsunuz. Ülkenin her yerinde, her tarafta çoğunluk inananlardadır. %90'dan daha fazla insan inanıyor. İnancının gereklerini yerine getirmek veya yerine getirmemek ayrı bir şeydir. <clears throat> İnananlar bir tek cephede olmak mecburiyetindedir.
Bütün camialara bunu söylüyorum. Hayatta kalmanızın buna bağlı olduğunu bilmenizi istiyorum. Allah'ın emrinde ve onun huzurunda birleşmek mecburiyetindesiniz. Sorumluluk hepinizindir. İşte sizi kaçıncı defa olarak birliğe davet ediyorum. Hiçbirinizin üst seviyede bulunanları hacet namazını kılıp da Allah-u Teala'dan bunu sormak lütfunda bulunmuyorlar. Öyleyse birlik ve beraberlik için lazım gelen kararı hepiniz almak mecburiyetindesiniz. İşte insanlar bile bile böyle ateşe giderler. Çoğunluk kendileri olduğu halde o çoğunluk hükümran olamaz. Başkalarının elinde köle olurlar. Azınlığın elinde esir olurlar. Kendilerine çoğunluk olduğu halde zulmedilir ve hiçbir şekilde bunun karşılığını ödetmek gereğini duymazlar. Öyleyse tarih boyunca mahvolan kayıp kavimlere dikkatle bakın. Hep aynı şey söz konusudur. Birlik yerine birliğin dağılması. İblis Allah'ın dostlarını bir araya getirmekten men etmek üzere her şeyini kullanır ve kullanıyor. Ve sizler de şeytanın gözlerinin içine baka baka yerinizde sayıyorsunuz. Gelecek günlerde bu sözlerimizin hangi değeri taşıdığını daha iyi anlayacaksınız. Üzerinizdeki baskılar arttığı zaman, dayanılmaz noktaya ulaştığı zaman, bunun size ihtar edilmediğini söyleyemezsiniz. Sadece görevini yapmayan bir gruplar topluluğu görüyorum. İnananlar Allah'a sormak mecburiyetindedirler. Bir olmak, beraber olmak Allah-u Teala'nın temel emridir. Aranızda niza etmeyiniz diyor. Siz de sadece niza ile meşgulsünüz. Bir olun, birlik olun diyor. Siz sadece ayrılığı oluşturuyorsunuz.
İslam'ın, inananların arasında farklılıklar varmış. Olsun. Ne yazar ki sevgili dinleyenler ve izleyenler? Önemli olan ağacın bir tek gövdesinin olmasıdır. Bu gövdenin adı İslam'dır, inançtır, imandır. Yapraklarına ulaştırdığınız zaman belki 100.000 tane yaprak görürsünüz bir ağacın üzerinde. Her birisi kendi açısından detayda mutlaka bir farklılık taşır. Hiçbir yaprak birbirine eşit değildir. Ama o ağacın gövdesine bağlıdır hepsi de. Öyleyse bir tek gövde inananlar, her yerde siz varsınız. Bir ordudan bahsediyoruz. Orada askerlerden müteşekkildir. Askerler mi? Onlar da inananlardan. Büyük çoğunluk böyle sevgili izleyenler ve dinleyenler. Öyleyse zulme boyun eğmek veya onun karşısında meşru hakların kullanılması. Bizim düşüncemiz odur. İzinli mitingler yapmalısınız. Sokağa dökülmemelisiniz. Kan dökmek yok ama hak aramak var. Öyleyse inananların bir beraberliğe gitmeleri söz konusu. Aranızdaki şu toplumların başında bulunma mevkiinde olanlar, sizlere sesleniyorum. Sorumluluğunuzu gerçekten müdrik misiniz? Bu ayrılıkların sebebini izah edebilir misiniz? Ne uğruna ayrısınız? Farklılıklar varsa önemi mi var? Asılda şu Kur'an-ı Kerim'in, şu İslam'ın birer neferi değil miyiz hepimiz? Öyleyse bu farklılıkları neden dikkate alıp da başkalarını dost saflarda değil de inananları düşman saflarda görüyorsunuz? Bu sizin en büyük hatanız. Sevgili izleyenler ve dinleyenler, size Allah Teala'nın güzelliklerini ifade etmek istiyorum. Allah Teala birlikten yanadır. Ve horlanan insanlar, zulüm gören insanlar ve her gün biraz daha artan bir zulme muhatap olan insanlar bu inanan kesimdir. Ve inanan kesim çoğunluktadır.
Öyleyse kuvvetin sahibi olduğunuzu unutmayın. Bu kuvvetin sahipleri ait oldukları yerde bulunmalıdırlar. Eğer içinizde korku varsa o korkuyu Allah alacaktır. Unutmayın sözlerimizi. Yapmanız lazım gelen şey sokaklara dökülüp de insanlara zarar vermek değil. Ama meşru zeminlerde bir kuvvet olduğunuzu hissettirmekle vazifelisiniz. Öyleyse bunun bilinci altında olmalısınız. Birazcık düşünürseniz ne demek istediğimizi çok iyi anlayacaksınız. Sevgili izleyenler ve dinleyenler, ezilenler, hakaret görenler, ufukları karartılanlar, onlar sizlersiniz. İnananlar, başörtülü hanımlar ve eğer inananlar bu kadar birbirlerine dost olamayacak bir inancın içindeyseler, bu nasıl inançtır? Aranızda niza etmeyiniz diyor Allah-u Teala. Nizayı Allah'a ulaştırın diyor. Bir olun diyor, beraber olun diyor, yoksa kuvvetiniz gider, ezilirsiniz, mahvolursunuz diyor. Her gün biraz daha zulmün arttığı bir ortamda siz hala bir beraberliği sağlayamayan bir zavallı durumdasınız. Sözlerimizin ne manaya geldiğini biliyoruz. Öyleyse dikkat edin. Beraber olamazsanız mahva doğru gidersiniz. Bu bizim size ikazımız. Bizim radyomuz bu gece kapanıyor. Bu gece saat 24'te. Biz o kapanana kadar vazifemizi en güzel standartlarda yerine getirdiğimiz kanısındayız. Siz ne yaptınız? Birlik için, beraberlik için ne yaptınız? Sağ taraftakilerin hepsine sesleniyorum. O kadar grup, o kadar insan, milyonlarca insan ne yaptınız? Hepiniz sus sus köşenizdesiniz. Bir kelimenin birinizden duyulduğunu görmedik bugüne kadar. Yoksa bu vatan için yok musunuz?
Bu nasıl beraberliktir ki, bu nasıl İslam olmaktır ki, bu nasıl inanç sahipliğidir ki, birlikten bu kadar uzak bir durumda hepiniz suspussunuz. Allah'ın doğrularını söyleyen bir radyo kapanıyor gözünüzün önünde. Birinizden bir ses çıkmıyor. Bu mu? Allah karşısında Allah'ın dostları olarak beraber olmak. Neye istinaden bize dost değil de düşmansınız söyler misiniz? Sevgili izleyenler ve dinleyenler, bu sözler sizleri ayrı ayrı kesimlerde tutan başkanlaradır. İnananların en çok beraberliğe muhtaç olduğu devrede onları ayrı ayrı tutan bir zihniyete karşıyız. Bunu açık ve kesin olarak ifade ediyoruz. Sözlerimizin ne manaya geldiğini yakın gelecekte anlayacaksınız. Çoğunuz neler olduğunu bilmiyorsunuz. Öğrendiğiniz zaman da geç kalmış olacağınızdan korkuyorum. Kendi adıma değil, biz bu hayatı Allah için koymuşuz ortaya. Ama toplum adına korkuyorum. Sevgili izleyenler ve dinleyenler, inananlar bu ülkede kendilerine düşen görevi yapmamaktadırlar. Birlik ve beraber olmayı sağlayamamaktadırlar. Ve bunun da sorumlusu bütün bu grupları idare edenlerdir. Öyleyse onları Allah'ın huzurunda vazifelerini yapmaya davet ediyorum. Birlik olmak, beraber olmak söz konusudur. Hiçbir zaman size meşru zeminlerin dışına taşın demedik. Böyle bir şeyi hiçbir zaman söylemek gereği de olmayacak kanaatini taşıyoruz. Ama bu ülkede yaşayan herkesin haklarının çiğnenmesi karşısında teessürünü bildirme hakkı vardır. Bu hakkı da kullanmıyorsunuz.
Allah'a inananlar bir araya gelmedikçe zulüm devam edecektir. Toplumu idare edenler, toplumun çoğunluğunun oylarıyla iş başına gelenlerdir. O çoğunluk da bu idareyi, böyle bir idareyi hak etmemiştir. Öyleyse ülkemizde zulmün olmadığını kimse iddia edemez. Bu zulmün demokratik bir standart içinde durdurulması söz konusu olmalıdır. O zaman protestolar olacaktır. Meşru zeminlerde çare tükenmez. Sevgili Cumhurbaşkanımız böyle söylüyor. Aynı kanaatteyiz. Zeminler her zaman meşru olmalı ama haklar aranmalı. Bu da ancak grup grup olan, bu kadar parçalara ayrılmış olan inananların bir araya gelmesiyle sağlanabilir. Öyleyse Allah'a yaşadığınız sürece hayatınızı borçlu olduğunuzu unutmayın. Yaşadığınız sürece üzerine düşen bir vazife var. Bu vazifeyi yapmakla mükellefsiniz. Sevgili izleyenler ve dinleyenler, hep bugüne kadar bekledik. 1-2 saat içerisinde İstanbul'daki radyomuz kapanıyor. Sağ taraftan hiç kimseden, hiç kimseden, hiç kimseden bu bir haksızlıktır, bunun böyle olmaması gerekir tarzında en ufak bir söz işitmedik bugüne kadar. Allah'ın bu kadar düşmanı mısınız? Allah'ın dostlarını olduğunu iddia edenler, size sesleniyorum. Allah'ın bu kadar düşmanı mısınız? Bu kadar mı sessiz kalacaksınız? Gelecekte bu tempo hızlandığı zaman fikir planından fiziksel plana döküldüğü zaman o zaman pişman olmayacak mısınız? Yok olmanızın arkasında görevinizi yapmamanızın yattığı cihetle pişmanlık duymayacak mısınız? Belki o günler geldiği zaman ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Ama öyle ulaşırsak o günlere geç kalmış olacaksınız.
Televizyonu parsellemişsiniz, bütün televizyonları. Ne kazandınız bugüne kadar? İslam adına ne yaptınız sorabilir miyim? İnananlar olarak ne yaptınız? Ayrı ayrı gruplar oluşturmanın ötesinde ne yaptınız? Bugünün din alimlerinin söylediğiyle bizim söylediğimiz Kur'an hakikatleri birbirini tutmuyor diye bize düşman olanlar da var içimizde, biliyoruz. Yazıklar olsun. Hiç mi araştırmak gereğini duymuyorsunuz söylediklerimizi? Bunun bir ihanet olduğunun farkında değil misiniz? Onları incelemediğiniz sürece, araştırmadığınız sürece siz de etrafınızdaki bütün insanlarla beraber kurtulamayacağınızı daha bilmiyorsunuz. Bize verilen görevi yapıyoruz. Sizi ikaz ediyoruz, uyarıyoruz, nezvediyoruz. Diyoruz ki size öğretilen din ilmi yanlıştır, eksiktir. O ilimden hareket ettiğiniz sürece gideceğiniz yer cehennemdir diyoruz. Ama dinlemiyorsunuz. Sadece kendinizi değil, etrafınızdaki insanları da sizinle beraber cehenneme doğru götürüyorsunuz. Bunun sorumluluğu boyunlarınızdadır. Ne zaman ki fizik bir cezalanma olayıyla karşılaşacaksınız, birleşemediğiniz için bu cezaya uğrayacaksınız, o zaman sözlerimizin manasına ancak o zaman ulaşacaksınız ve geç kalmış olacaksınız. Öyleyse dikkatle bir vazifenizin olduğunu düşünün. Bir birlik vazifesi, bir beraberlik vazifesi, Allah'ın üzerinize emrettiği birliği ve beraberliği oluşturmak mecburiyetindesiniz. Sonucu beraberce göreceğiz. Bu bir ihtardır. Allah razı olsun.